Herkese selamlar. Bu bölümde e, A Y T'de ilk beş soru konusunu biraz irdeleyeceğiz. Hani T Y T konularından çıkan sorular var ya, e, bu sorular üzerinde nasıl bir çalışma ve analiz yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. E, ondan önce e, şundan bahsedeyim. E, uzun zamandır e, katıl butonunu açmadık biz. E, ama e, dünden itibaren katıl butonunu açtık. Bu katıl butonunda neler var? üç seviye var. Ee, birincisi e, kanala destek olmak istiyorsanız tabii bu birinci seviyede de e, sizlerle değişik video paylaşımları yapacağız. İkinci seviyede e, konu anlatımı ve soru çözümleri. Konu anlatımını biliyorsunuz e, normalde yapmıyoruz. E, orada e, eksik olduğunuz konular e, veya önemli olan konuların ayrıntılı konu anlatımlarını yapacağız. Ve üçüncü seviye eğitim koçluğu. Eğitim koçluğunda tabii ki eğitim koçluğu sertifikanız var mı diyeceksiniz hocam. Evet var. Eğitim koçluğunda çalışmalarınızı nasıl stratejik bir şekilde geliştirebilirsiniz? Netlerinizi artırmak için neler yapabilirsiniz? Sadece bu konuda değil, yani soru çözümü, ne bileyim ders konu çalışma konusu değil. Psikoloji, psikolojinizi e, sınav için nasıl hazırlayabilirsiniz? Bunlarla e, ilgili e, birebir görüşmelerimiz de e, olabilecek. E, isteyen e, bu katıl butonundan e, katılabilir. E, herkes kendi imkanınca. E, gelelim ilk beş soru meselesine. İlk önce şunları bir tespit edelim. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar e, neler çıkmış? Şöyle bir inceledim. İlk beş sorudan, ilk beş soru dediğimiz T Y T konularından. bir. Asal sayılar. iki. Üstel denklemler. Hani üstel fonksiyonlar vardır ya, üstel fonksiyonlar gibi üç üzeri x eşittir beş üzeri x, iki üzeri a, üç üzeri b gibi. üç. Basit eşitsizlikler. Tabii o kadar basit değil, bir tık üstü. EBOB EKOK, bölme bölüne dört, EBOB EKOK. beş. Bölme bölünebilme e, ve basamak kavramı. altı. Mutlak değer ve sıralama. Mutlak değer içerisinde sıralama da var. Ve bunun yanında e, mantık konusu var. Hani P ise Q, P veya Q gibi ve ilk beş soru içerisinde, içerisinde sorulabilen karmaşık sayılar konusu var. Sadece iki bin on sekizden bu yana çıkan konular bunlar. E, bunlarda bakın e, T Y T formatında değil bu sorular. E, işlem soruları hakikaten bilgiye dayalı sorular yine. E, yorum yok pek içinde. Fakat şu var e, bu soruların içerisinde. Örneğin e, Mutlak e, ne diyelim EBOB, EBOB, EKOK sorusu içerisinde bir e, küme e, konusu var. O kümeden bazı şeyleri bilmen lazım. E, üslü denklemler konusunda denklem çözme yeteneğin. E, mantık konusu içerisinde yine kümeyle ilişkilendirmiş, e, eşitsizliklerle ilişkilendirmiş. Yani her konuyla ilişkilendirmişler e, bu ilk beş sorudaki e, soruların içeriğini. Bunları e, ayrı bir bölüm yapıp e, ayrıca iki bin on sekizden bu yana tek tek inceleyebilirsiniz. Ve e, soru bankalarından da öyle basit değil, e, hakikaten işlem gerektiren bu konulardaki sorulara e, ayrıntılı bir şekilde e, zaman ayırabilirsiniz. Aslında e, A Y T konularını bu şekilde kategorize edip bölüm bölüm ayırıp çalışmalarınızı yaparsanız e, çok daha e, verimli olur, çok daha net olur. E, daha önceden e, bu kanalda yapmıştık geçen senelerde. Yine e, önümüzdeki günlerde başlayacağız. E, ilk beş sorudan sorular çözeceğiz. İlk beş soru diye. E, örneğin bundan sonra ilk beş sorudan sonra neler geliyor? İşte fonksiyonlar, polinomlar, parabol, e, ikinci dereceden denklemler, eşitsizlikler, ikinci dereceden eşitsizlikler, eşitsizlik sistemleri, binom, e, logaritma, diziler, trigonometri, ondan sonra limit, türev, integral. Bunları ayrı ayrı bölümlere ayırın dedik. Atıyorum L T'yi, limit, türev, integral. Onun için ayrı bir çalışma yaparsınız. Fonksiyonlar, polinom, parabol, o üç konuyu ayrıca incelersiniz. Onunla ilgili ayrıca soru çözümü vakitleri, zamanları e, ayarlayabilirsiniz. E, sonra ilk beş soru dedim, ondan bahsettim. E, en gıcık bir konu var. Ne var? Aslında konu anlatımı, e, konu açıklamasına baksan öğrenmesi basit. Fakat sorulara gelince hakikaten e, çok karmaşık durumlar ortaya çıkabiliyor. Nedir bu konu? Permütasyon, kombinasyon, olasılık konusu. Hakikaten o soruyu hazırlayan arkadaşın e, hangi düşüncede, hangi e, ilişkileri e, kurarak o soruyu sorduğunu e, ilk önce e, onu tespit edip ondan sonra soru çözümüne geçmek lazım. E, soru bankasında özellikle bu daha belirgin soru bankalarında ama e, üniversite sınavında tabii ki e, biraz daha net, biraz daha kolay, ön yargıyla bakmayın hiçbir zaman. Bu şekilde ayırarak çalışmalarınızı yaparsanız e, kafanız daha net olur, e, çalışmalarınız daha rahat olur. Biz de e, bu çalışmayı e, sizlerle beraber soru çözümleri olarak bölüm bölüm yapacağız.
Evet, dediğim gibi katıl butonuna isteyen katılabilir, butonuyla katılabilir, üye olabilir. Ee, değişik çalışmalar yapmaya çalışacağız inşallah. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Ee, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.